Hareketi veriyoruz. Kaç saniyede nereden kaç araba geçiyor? Arabalar akışı içerisinde, trafik akışında hangi çalışmayla yaparsak ne kadar bir yoğunluk oluşuyor, oluşmuyor, rahatlama oluşuyor. Sinyalleri de kontrol ederek öyle bir programı bedava olarak belediyeye kazandırdık. Ve kimseye ihtiyacımız olmadan ekibimiz bunu yapıyor şu anda. Ve ilk çalışması da istasyonda oldu. Şimdi yakın bir zamanda hava lojmanlarının oradan başlayacağız. Valiliğin önüne kadar yeşil dalga geliyor. Ve başka yerde yeşil dalga olamıyor çünkü sinyaller, hareket, yoğun, mobilite bunu engelliyor. Bu sefer başka çalışmalar yine var. İstasyon bir, ikincisi sanayi girişi, 3, Evliya Çelebi Şehir Hastanesi tarafında ihalesini Şubat'ta açıyoruz. Proje bitti. Bunun dışında Osmanlı Caddesi'nin terse çevrilmesi ve benzeri noktalar var. Bütün bu projelerle beraber Kütahya'nın trafiğinde ben söylemiyorum. Trafik komisyonundaki arkadaşlara da gösterdik çalışmaları. Nisan geldiğinde Kütahya'nın denilene göre bir 5-10 yıl trafik rahatlaması geliyor ifadeleri. Beklenti bu bağlamda şu anda. Çünkü onun çalışmalarını hızlıca bu şekilde destek verdik. Yetmiyor tabii ki, otopark sorunu da bu sefer engelliyor bizi. Otopark, açık otopark, kapalı otopark noktasında da zorluklar var biliyorsunuz, tasarruf tedbirleri dahil olmak ama izinlerle onu çözeceğiz açacağız izin aldığımız noktada. Ama açık otoparklara çalışacağız. Gençlik spor faaliyetlerimiz